Selanik'te Hükümet Konağı. Burasının önemi 1908 yılında İttihat ve Terakki mensupları bir ikinci meşrutiyeti yine bir yaz günü, yine bir Temmuz ayında buradan ilan ediyorlar. Daha doğrusu resmi ilanı Sultan Abdülhamit yapıyor. Ancak onlar da burada Sultan Abdülhamit'ten bir gün önce meşrutiyeti ilan ettiklerini 23 Temmuz 1908'de bu birinci kattaki balkondan duyuruyorlar. Bu bina 1891'de Sultan Hamit zamanında İtalyan mimara yaptırılan 3 katlı bina. Dördüncü katı ise Yunanlılar kendi egemenliklerine geçtikten sonra yapıyorlar. Yani kaçak kat çıkmış oluyorlar binanın üstüne. Bu bakımdan bu bina Türk tarihi için önemli mekanlardan birisi. Çünkü 1908'de "Yaşasın Niyazi, yaşasın Enver" diye Balkanlarda, Selanik'te başlayan İttihat ve Terakki yönetimi aradan kısa bir süre sonra padişah değişikliği yapıyor. 1914'te düşmanın ülkesi viran olacak, Türkiye büyüyüp Turan olacak coşkusuyla Birinci Dünya Savaşı'na giriyor. 4 yılda 7 düvele karşı savaş verildikten sonra yine bir hükümet büyüğünün, muhtemelen Talat Paşa'nın ifadesiyle "şereften başka her şeyimizi kaybettik" ifadesiyle üç kıtadaki milyonlarca kilometrelik Osmanlı toprağı kaybediliyor ve 9 yıl gibi bir süre içerisinde 1909'dan 1918'e kadar ya da 1908'den buradaki meşrutiyet ilanını tarihi baz alırsak 10 yıl içerisinde Büyük Türk İmparatorluğu yok oluyor. Milyonlarca kilometre kare toprak Türklerin elinden çıkıyor ve milyonlarca Türk ve Müslüman Osmanlı tebaası yerlerinden oluyorlar. Savaşlarda ölen milyonlarca gencin, yaşlının yanı sıra bu bakımdan bu binadaki 1908'deki başlangıç Türk tarihi için büyük öneme sahip bir mekan burası.